Bilgi: silindirin hacmi taban alanı ile yükseklik çarpılarak hesaplanır. Sabah keyfi yapan Gül Sultan, taban alanı 20 cm kare ve derinliği 6 cm olan silindir şeklindeki kupasıyla kendisine Nescafe yapmıştır. 1 dakikada en az 5, en çok 8 yudum Nescafe içen Gül Sultan her bir yudumda 3 cm küp kahve içmektedir. Buna göre Gül Sultan'ın Nescafe'sini bitirme süresi ile ilgili eşitsizlik hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bakıyoruz arkadaşlar, dakika olarak bulacağız. Öncelikle içindeki kahvenin tam dolu olduğunu düşünmemiz gerekir. Taban alanı 20 cm kare. Derinlik yükseklik anlamına geliyor bu arada arkadaşlar. Tepeden aşağıya doğru. Burası da 6 santimetreymiş. 6 ile çarparsak 120 santimetre küp olur arkadaşlar. En az 5 yudum. O halde 5 yudum içtiğine göre en az bir yudumu da 3 santimetre küp olduğuna göre 5 çarpı 3 eşittir 15 santimetre küp olur en az. 120'yi 15 santimetre küpe bölersek arkadaşlar 8 dakika olur. Dakikada 15 santimetre küp. En çok da 8 yudum içiyormuş. Bu durumda da 8 çarpı 3 eşittir 24 santimetre küp içer dakikada. 120'yi 24'e bölersek arkadaşlar bu da 5 dakika olur. O halde en az 5 dakika, en çok 8 dakika olması lazım. Cevabımız da D şıkkı olur arkadaşlar.